Açtım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bir like atmayı unutmayın.
İlk aylık kasede doldururum. Teybi bilemez yeniler. Çocukken oynadık Mario. Diyor ne diyor bu deliler. Galiba sıcaktan eriyorum. Sözlerde bir cacık yok.
O böyle o,
Bunu da emin ol biliyorum.
yayındasın değil mi?
Ananın amına koyayım. Beni de alın içeri.
Allah yayına çık ananın amına koyayım dinliyorum. <laughs>
İstersem her yerde içerim. Kutu kutu Coca-Cola. Özgür bırak beni boğma.
Öldüren var ya aslında.
Ananın amına koyayım.
Ay öldüren var ya.
Beni de alın içeri.
Öldüreni tanıyor musun?
O kim ya?
İstersem her yerde içerim.
Aa, deneme rehber
O çocuk gitti.
Ananın amına koyayım.
Hani o çocuk gitti. Kristal şey e, kristal sunucusu açtı. Kristal böyle.
Ya Kristal Box'u ben de açmıştım, ondan sonra keyif kapattım ya.
Kristal T V. Kanka o çocuğunki çok tutuyor bu arada. Onu söyleyeyim.
Ben de açmıştım da sonra kapattım keyif.
Ananın amına koyayım. Gucci, Prada,
Orada da aktif tutuyorum zaten beş altı bilemedin on yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sun- Sunucusunda var ya. Aternos T V kaç kişi oynuyor söyleyeyim mi?
Oğlum neden Aternos e, Trap P P'lerini çok oynuyorlar la?
Kanka kaç kişi oynuyor söyleyeyim mi onun sunucusunu?
Kaç?
Onun, kişi, onun sunucusunu altmış kişi oynuyordu.
Kanka bir ara Guys vardı ya, Guys.
Yayın açıyor.
X Guys.
Evet.
O bir ara Aternos sunucu açmış.
Onun Aternos sunucusu var.
Evet evet. Evet, hala işletiyor mu orayı?
Vallahi bilmiyorum. Onu pek fazla bilmiyorum.
Kanka açmıştı hatta biz oynuyorduk orada, ben orada A C bile olmuştum. Ondan sonra kanka bu kapattı amına koyayım sunucuyu. Ama kanka nedense Aternos sunucular çok tutuyor ya. Sikim kaşım.
Bu kim?
F F R Z G.
Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım.
Şimdi Allah seviyor yayın açık. Biz Allah seviyor tövbe aşağı.
Ananın amına koyayım.
Ben nereden yayın açıyorum? Ben onu merak ediyorum. Allah seni ne yapsın.
O B S'den açıyorum kanka.
Hangi platform bu? YouTube. Allah seni ne yapsın çocuk.
TikTok'tan açsam bak bak. Gel TikTok'a giriyorum kanka, gel TikTok'a giriyorum gel.
TikTok'tan is- istesen ben de açarım. Benim de şeyim var.
Bak TikTok'ta herkes açar. Bak gel yerine, gel yerine. Bak. Bak gel yerine. Bak,
Yayındayım.
Öğrenci mi?
De kocaman kucakla.
İnşallah. Çok sevdim.
Açılıyorum.
Benim kalbi
Şey daha gel.
Telefonumun markası bu. Türkiye'de bulunmuyor.
Kanka annem arabada olduğuma inanmıyor da beni çeker misin?
Anne!
Çekil önümden, çekil! Bırakın çocuğumu! Benim çocuğumu bırak! Bırakmayacağım bu kadına, sal! Bırakma beni! Bırak! Bırak! Bırak evladımı! Hak etmiyor çocuğu, bırak! Bırakın çocuğumu! Bırak lan! Çekil!
Samet. Ben hazırım Sadık, sen? Ben de hazırım. O zaman yolla.
Belalıdır, gülün gözü eladır, gülün.
Aga. Kapatsana. Aga ee, u, uçak son dakika uçak son dakika yazsana TikTok'a. TikTok'a git, uçak son dakika yaz. O kim lan? Obje mi o?
Yok oğlum ya.
Obje mi o?
Ya bak bu işte, bak bu, bak bu çocuğu tanıyor mu? Lunede.
Kim bu?
Lunede, Lunede bir tane çocuk kanka. <laughs> Kamera açtı böyle şeyler yaptı.
Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman.
Kanka diye diye olayı var ya.
Utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman.
Neyse lan. Abi çocuk benim kafamı sikiyor.
Bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde.
Tamam kapayacağım ya yayını, kapayacağım.
Aşkı
<laughs> Kapayacağım şimdi.
Sen sen o o trafiği bir fazla tutmaz, onu söyleyeyim.
Abi.